Herkese merhabalar. Bugün son yılların en fazla kullanılan kelimesi olan oyunlaştırmayı konuşacağız. Bununla ilgili bir kitap kaleme aldı sevgili Ali Cevat Ünsal, Oyunlaştırma Dünyasına Giriş diye. Evet, bize biraz oyunlaştırmadan bahseder misin?
Pek tabii.
Oyunlaştırma nedir? Doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Pek tabii. Öncelikle oyunlaştırma içinde kökeninde oyun kelimesini bulundurduğu için biraz oyunla karıştırılıyor olabilir. Tabii teknik olarak yarı yarıya kabul edilebilir bir görüş. Sebebi de şu. Doğrudan oyun oynanmayan, belki de eğlence kökenli olmayan bir aktiviteyi, bir metodu konuşuyoruz. Oyunlaştırma, oyun mekaniklerinden beslenip gerçek iş süreçlerini daha kaliteli, daha yapılabilir, daha pratik hale getirdiği için böyle bir isim kullanıldı. Oyun kelimesi buradan literatüre girdi. İngilizcesi de zaten gamification, yine orada da kurallı oyunun karşılığı olan game kelimesinden türetilmiştir.
Evet, değil mi? Günlük hayatta sıklıkla bunun karıştırıldığını görüyoruz.
Kesinlikle.
Oyunlaştırma ve oyun kavramlarının ya da oyun tabanlı sorunlara çözüm bulmanın sıklıkla karıştırıldığını görüyoruz.
Doğru.
Peki senin burada bir önerin var mı? Neye dikkat etmeliyiz özellikle bu süreçleri tasarlarken?
Bu eğer teknik bir bilgimiz varsa, donanımsal bilgimiz varsa zaten ikisini karıştırma şansımız yok. Ama konuya çok daha hakim değilsek bakmamız gereken birkaç usul şu. Oyunlaştırma genellikle daha sürdürülebilir çalışmalarla gerçekleştirilir. Eğer sürdürülebilir değil, kısa mesafeli, kısa süreli bir çalışmaysa, amaç orada eğlenmekse bu bir oyundur. Diğerleriyle karıştırmamamız gerekir. Orada da bir basit örnekle izah edeyim. Bir eğitim sürecinin içerisinde sırf insanlar sıkıldığı için, ellerine telefonu alıp mailleştiği için arada böyle bir hareketlenelim tarzında bir oyun oynuyorsak bunun adı oyundur. Ama ben eğitimi uçtan uca müfredat olarak da içindeki bölümler olarak da belirli kurallara tabi tutarsam, her bölümün içerisinde sorduğum sorulara X kadar puan vereceğim. Ard arda 3 soru bilene şu rozeti vereceğim. Günün sonunda en yüksek puanı alan ilk 3 kişiye de şunları vereceğim tarzında bir çalışma yapıyorsam bu da bir oyunlaştırmadır. Aradaki farkı böyle özetleyebiliriz.
Evet, biz biraz heyecanlı girdik. Bu arada
Evet.
Seni tanıtamadık. Sen bize kendini tanıtır mısın? Ali Cevat kimdir? Ne yapar? Bugüne kadar nelerle uğraşmıştır?
Pek tabii. Ali Cevat Ünsal, 12 yıldır oyunlaştırmayla ilgileniyorum. Tesadüf eseri oyunlaştırma metoduyla tanıştım. Aslında kullandım. Sonrasında farklı bir arkadaşımın tavsiyesiyle bu kavramı araştırdığımda yaptığım işin aslında oyunlaştırma olduğunu öğrendim. 12 yıldır da 100'den fazla kurumla çeşitli uygulamalar yapma fırsatım oldu. Hem eğitim anlamında hem de proje anlamında. Oyunlaştırmayı hem eğitim olarak aktarıyorum insanlara hem de proje olarak oyunlaştırma danışmanlığı gerçekleştiriyorum.
Çok güzel. Şimdi biraz şuna değinelim. Biz aslında oyunlaştırmayı hemen hemen hayatımızın her alanında kullanıyoruz.
Evet.
Eğitimde kullanıyoruz. Özellikle iş süreçlerini tasarlarken kullanıyoruz. Büyük organizasyonların yönetiminde kullanıyoruz. Özellikle kurumlarda motivasyon ayağında oyunlaştırmayı kullanıyoruz. Bugün gerçi iş süreçlerinde oyunlaştırmayı konuşacağız ama birazcık da diğer konulara değinerek oraya doğru gitsek nasıl olur?
Pek tabii. Ben özellikle şuna inanıyorum ki bunu da vurguluyorum her zaman. Oyunlaştırma yalnızca iş süreçlerinde kullanılabilecek bir metot değil. Oyunlaştırma köken itibariyle psikolojiden beslenen bir metot. Hatta gördüğüm, tanıdığım, uyguladığım en iyi problem çözme metodu diyebilirim. Oyunlaştırmayı sadece iş yerinde değil, iş amaçlı değil, hayatın her anlamında, her evresinde kullanabiliyoruz. Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Oyunlaştırmayı kullanabilmek adına öncelikle karşımızda muhatabın bir insan olması gerekiyor. Bir süreç olması gerekiyor ve bu sürecin neticesinde bir de hedef olması gerekiyor. Eğer bu üçü varsa oyunlaştırmayı kurgulayabiliriz. Başarılı bir çalışma yapabiliriz. Bu evde çocuklarımızın odasını toplamasıyla alakalı bir düzen de olabilir. Ödevlerini yapması da olabilir. Ebeveynlerimizle alakalı bir şey olabilir. Sosyal ortamımızdaki arkadaş grubumuzla olabilir. Dönüyorum iş yerinde ekibimizle alakalı olabilir. Yani hayatın her anlamında herkese dediğim gibi kullanabileceğimiz çok ideal bir metot.
Şimdi biraz önce bahsettim. Özellikle uzun yıllar iş dünyasında geçirdin.
Evet.
Şu anda bildiğim kadarıyla özel bir kurumda eğitim yöneticisi pozisyonunda çalışıyorsun.
Doğru.
Şimdi Günümüz dünyasında özellikle firmalar eski tip çalışma yöntemlerini terk etmek durumunda kalıyor. Çünkü çağ hızlı değişiyor.
Aynen.
Yeni kullandığımız ekipmanlarımız var, araçlarımız var, sosyal medya var. Özellikle insan odağı mümkün olduğu kadar kısaldı. Yani o insanları odaklı tutmak çok zor oluyor. Özellikle sanıyorum iş süreçlerinde bu daha böyle bir ön plana çıktı. Bu iş süreçlerinde neler yapıyorsunuz oyunlaştırmayla ilgili?
Orada biraz da kökene inmek gerekirse işin tarihine bakalım. 1890'larda sanayi devrimiyle beraber insanlara ağır bir şekilde örgütlenen bu işi yaparsan karşında bunu alırsın, bu işi yapmazsan karşında şu şekilde cezalandırırsın. Hani ödül ve ceza gibi bir sistem vardı. Daniel Pink'in bahsetmiş olduğu Motivasyon 3.0'daki motivasyonlardan bir tanesi. Sonrasında biz bu odağın biraz daha değiştiğini 1960'lar ve 1980'ler arasında görüyoruz. Orada da insanların farklı tiplerde motivasyonlar aradığını ve şirketlerin artık bu alanda da insanlara motivasyon sunmak zorunda kaldığını görüyoruz. Özellikle Amerika gibi daha yoğun iş temposuna sahip ülkelerde bu şekilde adımlar atılmış. Günümüzde eski yöntemlerle, hatta 1890'lı yılların yöntemleriyle işlerini yöneten yok mu? Var. Türkiye'de var. 1960'lardaki dönüşüm zamanına gelenler var mı? Var. Ama modern zamanı yaşayan şirketler de var. Bunlar oyunlaştırma gibi çeşitli problem çözme metotlarını çalışanları üzerinde kullanarak onların daha iyi motive olmasını sağlıyor. Daha verimli olmasını sağlıyor, performanslarının artmasını sağlıyor. Dolayısıyla üç farklı yapıya hitap eden kurumlar mevcut. Gerçekten modern zamandaki atılması gereken adımları atan kurumları şimdiden tebrik etmek gerekiyor. Muhtemelen diğerleri de yakın zamanda bu tarafa doğru gelecekler. Çünkü insan kavramını eskilerdeki olduğu gibi yönetemeyeceklerini farkına varacaklar.
Güzel. Peki başka bir sorum olacak.
Tabii.
Birazcık da kitaptan bahsedelim. Bu kitabı yazma fikri nereden ortaya çıktı? Nasıl harekete geçtin? Bize biraz da ondan bahseder misin?
Tabii, kitabın hikayesi biraz eskilere dayanıyor, oldukça eskilere. 2015-16 yıllarında mevcut kaynaklarda oldukça büyük kısıt olduğundan dolayı bir kitaplaştırma, bir kaynak sunma gibi bir fikrim vardı. Bu alanda böyle dolaylı olarak da blog yazıyordum.
Tabii kaynak kitap gibi bir fikir o tarihlerde çok yeniydi. Türkçe'de de çok az sayıda, yurt dışında da çok az sayıda kitap vardı. Kendimce bir kitap oluşturmaya başladım, çatısını oluşturmaya başladım. Tabii ben bu esnada yine uygulamalar yapıyorum oyunlaştırmayla alakalı. O tarihlerde biraz da mükemmeliyetçi bir yapıya sahip olduğum için her seferinde uygulamanın çıktısını kitaptaki ilgili paragrafı, ilgili bölümü düzenleyerek yeniden güncelliyordum. Bir süre sonra tabii buna artık vazgeçtim. Yani o sürekli çünkü düzenlemem gerekiyor. Biraz da kitap demlensin diye bekledim. 2018'de kitapla alakalı yazı işlerini bırakmıştım. 2021 yılında tekrar başladım. 3 aylık bir süre içerisinde de o tarihe kadarki bütün güncel bilgilerimle son haline getirmiş oldum. 2022 gibi de netleşmiş oldu. Kitabın içindeki tüm görselleri de ben çizdim. Hatta bu amaçla ilgili programın da kullanıcısı oldum. Zaten görseller arasında bir amatörlük ve proluk göreceksinizdir.
Evet.
Ama kitabın hikayesi genel olarak bu şekilde. Uzun bir süreç içerisinde tüm bilgi, deneyim ve uygulamalarım neticesinde oluşan bir bilgi yığını
Peki var mı sırada herhangi bir çalışma?
var. O da %80'leri tamamlandı. O kitap biraz da günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesini anlatıyor. Problem de şu, oyun bağımlılığı. Ama bu 20 yıl önceki gibi çocukların okul çıkışı Atari salonuna gittikleri türden bir oyun bağımlılığı değil. Maalesef günümüzde yapılan araştırmalara göre ülkemizde daha ziyade her üç kişiden bir tanesi dijital kumar oynuyor. Ve bu bağımlılık farklı boyutlara da ulaşıyor. Ben hem bu alanı hem mevcut oyun bağımlılığını hem de oyunlaştırmayı üçünü aynı potada erittiğim bir içerik hazırladım. %80'i tamamlandı. Onun da yine grafiklerini ben çizeceğim. Kısmet olursa 2025 gibi de yayınlanmasıyla alakalı bir planım var.
Süper. Şimdi sen söyledin, aklıma geldi de ben başka bir soru sormak istiyorum aslında.
Tabii.
Şimdi biraz önce oyunlaştırmadan bahsettin, oyun bağımlılığından bahsettin. Biz biliyoruz ki eğer oyunlaştırma çok yoğun bir şekilde kullanılırsa tüm kullandığımız oyun programları ya da oyunlaştırma kullanılarak hazırlanmış kurgularda bir bağımlılık söz konusu oluyor mu?
Onu şu şekilde değerlendirebiliriz. Bağımlılığın olması gerektiği kısımlar muhakkak var. İnsani boyutta düşünürsek. İnsanların bazı şeylere bağımlı olması gerekiyor. Bunlar temel ihtiyaçlar olduğu gibi temel duygular da işin içerisinde. Bizim iş yerinde yaptığımız uygulamalarda, oyunlaştırma projeleri ve kurgularında eğer bir bağımlılık yaratılacaksa bu yine iyi niyetli bir bağımlılık olacak. Gerekçesi de şu: kişinin iş yerinde motivasyonu artacaksa bu ve motivasyonun artmasına yönelik bir bağımlılık olacaksa bundan tabii, bundan güzel bir şey olamaz. Aynı şekilde performansı da o yönlü artacaksa bu performansın olumlu olarak artması ve buna bağımlı olması kişinin birçok avantaja, kazanıma sahip olacağı anlamına gelir. Bu yönlerle evet güzel.
Evet, bu pozitif yönü.
Evet, olumsuz yönü de şu: eğer bir işletmenin son kullanıcısı rolündeysek ve tabi olduğumuz bir oyunlaştırma projesi, uygulaması veya kurgusu bizi o sistemin içerisinde sürekli alışveriş yapmaya, dışarıdan insanları sisteme dahil etmeye, çeşitli öğelerini paylaşmaya ve bu alanda fikir üretmeye, içerik üretmeye kadar itiyor ve bu alanda bağımlı yapıyorsa işte o zaman olumsuz bir değerlendirmeye tabidir. Olumsuz olarak da bunu değerlendirebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için bu söyleşiye. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Kitapla alakalı okuyup yorumlarını benimle de paylaşırlarsa dinleyici, okuyucular oldukça memnun olurum. Şimdiden teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Katılan herkese çok teşekkür ederiz.